Evet.
Yıkama işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar yağlı hamsi. Bakın yağına şunun. Şuraya bak yağa. Gördünüz mü ne kadar çok yağlı.
Evet.
Her taraf battı vallahi. Ellerimden öpecek ben. Bu neydir bu ya? <laughs> Arkadaşlar Cengiz gitmiş bir kasa balık daha almış. Hamsi. İyiydi. Güzeldi. Hiç düşünmemiş bizi. Zaten 6 kilo ben aldıydım. Arkadaşlar bir şey olur mu sizce balık dondurucuda? Yıkayacağım, temizleyeceğim, koyacağım.
Olmaz. Dondurucuda hiçbir şey olmaz.
Bir yorumlara yazın bakalım. Allah'ın izniyle inşallah. Bunu bitiremek biz. Ben çok fazla hamsi sevmiyorum. Yediğim benim 5-6 tane. O da kendi elimle yaptığımı yerim. Başkasınınkini yiyemem.
5 de yerim, 10 da yerim.
<laughs> Közlemeyi düşünüyor. Yarın belki bir Beyhan'la Melih abamla parka doğru uzanırız. Belki çocuklarla giderik. Belli olmaz. İşiniz var mı yarın? Ha. Allah. Gider belki balığı mangal yaparım. Çok güzel oluyor. Hem de biraz çam havası almış olur. Güzel olur. Yarın pazartesi. Hava güzel inşallah. Hava nasıl acaba yarın? Sıcak sıcak mangalda da yemek güzel olur bunu. O kanıma deyin bizi götürsün. O götürsün bu sefer. Beyhan'a da bir şeyler alırız. Beyhan'ın yüzü yok, balıktan yemiyor. Tiskindi, Samsun'da yedik. Kemoterapi alıyordu o zaman da. Tiskinince bir daha da ağzına sürmüyor balığı. Her şeyden tiskindi Beyhan.
Kuş da iddialaşıyor.
Evet Boncuk. Evet canım. Bu ne zaman biter kim bilir.
Yarın anca biter.
<laughs> Yo, ben hızlı temizliyorum. Bak korktum birden bayat durum bayatlar mı balık neydi? Dondurucuda şoklu yok ama.
Dondurucuda bir şey olmaz.
Şoklanmış balık da almıyor muyduk yazın? Ne?
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Alıyorduk.
Yayın balığı kadar lezzetli balık hayatımda yemedim. Yayın balığı çok güzel. Ben kendi elimle temizlemedikten sonra da yiyemiyorum ne yazık ki. Samsun'da yedik. De vallahi billahi bak söylemeyeyim diyorum ama iyice temizlenmemiş Samsun'daki de. Ha gördün ya sen.
Tiksindim ya, yok.
De diyemedik bir şey tabii orada. Hastamız var bir yanda. Adamların mekanındayız. Ne diyeyim balığı temizleyememişim mi diyecektik. Ne diyecektik?
Suya düşen yılana sarılırmış.
Ne yapak ne yiyecektik? Menü o kadar şey ki pahalı ki. Porsiyonlar 350'den 450'den başlıyordu. Biz de topluca yiyek diye balık söyledik.
Ya bir menemen ne kadar biliyor musun? 850 miydi neydi?
Öyle he o zaman ha?
Küçük tava bir de. Ee,
Ama adamlar da iyi melemen yapmış şimdiki Allah'ça. Vallahi sağlamıdı melemen.
çok pahalı.
Güzeldi güzel. Bülent'in bizi götürdüğü yerde yiydi biliyor musun?
Hmm.
Kamyoncular orada duruyormuş da yiyormuş ya eti. Aman tanrım.
Oo.
Ama şimdi ne et olduğu belli olmaz Meliha bak. Etler neyi pahalandı. Et yemeği de yemek istemiyorum dışarıdan.
Ben dışarıdan yemem.
Mecbur kalınca yok. Domates, salatalık, biber neyi götürüyorum giderken. Nereye gidersek gidelim. Bunların şekeri var ya.
Domates, salatalık iyi. Dışarıda yemektense.
Kuru soğan da götürdüm. <laughs> Şey de dedi ki bana. Kimidi o? Koray Koray bizim Koray. Vay hala soğan da mı getirdin dedi. Vallahi iştahımız yok. Ne yapak belki iştahımız açılır dedi. Yiyek dedim soğan da getirdim dedi. Benim diyor etimi diyor verin diyor. Et haşladım da götürdüydüm ya. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Dostlar? Vallahi hayat akıp geçip gidiyor. Ne zaman bu yaşa gelmişim? Ne zaman yaşlanmışım? Hiç farkında bile olmadım hiçbir şey. Hani demişler ya, kimeydi o söylenen? Dünyadan ne anladın deyince, ne aldın deyince bir top kefen aldım gidiyorum demiş. Kimin dediğini hatırlayamıyorum şu an.
Şöyle bir ilan götüreyim yarın. Allah'tan bir şey olmazsa. Arabanın arkasında mangal kömürü neydi var benim. Beyhan da ne istiyorsa onu alayım yarın.
Dur bir yerine çıkarım.
İnşallah hava... Nasıl olacak hava? Bir bakalım Tanju. Yarınki hava durumu neymiş? Hülya. Yoruma yazdığın gibi bak bir paket senin için var gülüm. Tamam mı? Sana vereceğim o paketi, gel. Buluşalım nerede istiyorsan. Yiyeceğim balık olsun, kurban olsun bacısı. Annenin hayatı, abla senin de ellerinden öpüyorum. İnşallah sağlığın yerine gelmiştir biraz olsun. Evet. Müslüme Hanım da benim sıkı takipçilerim bunlar. Gültuğba. Kızım geldiğin zaman Türkiye'ye nasip olursa Çorum'a gel, beklerim yanıma. Ne istersen onu sana pişiririm ben Allah'ın izniyle. Kemoterapide tanıştığım sevgili dostlar, arkadaşlar, hepinizin isimlerini tek tek sayamayacağım. Sizler de kendinize iyice iyi bakın, iyice iyi bakın. İyi bakın. İyice iyi bakın demektir ama ya. Başım ağrıyor bugün vallahi. Arkadaşlar beni kayıtsız izleyen sevgili dostlar, takipçilerim, beni kayıtsız izleyenler. Yani kayıtsız dediğim abone olmadan izleyenler. Sizden rica ediyorum lütfen abone tuşuna basın. Her izlediğinizde bana yardımcı olacaksınız dostlar. Lütfen sizin yardımlarınıza da ihtiyacım var. Allah rızası için izlediğiniz zaman bir beğeni, bir nokta koyun, bir yorum yazın. Beni çok mutlu edersiniz ailemle birlikte. Değil mi Meliha?
Evet.
Çünkü sizin yorumlarınızla bir şeyler kazanacağım da kazandığımı da çekemiyorum ki. Kız bilen varsa bana söylesin etmen ya. Para görülüyor bana yatmıyor. Niye yatmıyor arkadaşlar? Ne diyordu Tanju? Şey orada yazılan neydi?
Onay bekleniyor diyor. Daha mı bekleniyor bu onay? Gelmedi. Kaç ay oldu? Arkadaşlar biz böyle temizleyelim. Ne zaman biteceğini bilmiyorum. Benim de başım çok ağrıyor zaten. Birazdan çocuklar da gelirler. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Allah güle güle yedirmek nasip etsin cümlemize hazırladıklarımızı. Sizi güzel Allah'ıma emanet ediyorum. Çorum'dan sevgi ve saygılar.
Evet.
Yıkama işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar yağlı hamsi. Bakın yağına şunun. Şuraya bak yağa. Gördünüz mü ne kadar çok yağlı.
Evet.
Her taraf battı vallahi. Ellerimden öpecek ben. Bu nedir bu ya? <laughs> Bu nedir ya? Bakın tertemiz oldu. Kaç su yıkadım biliyor musun? Bununla 8. su. Hah, bir su daha yıkayıp kaldıracağım arkadaşlar. Artık öbür şeylere, şunlara koyacağım, köpüklere. Şöyle şöyle köpükler var.
Güzel olur.
Anam üstümde balık oldu la suyu.
Engin abi mi verdi onları?
He, Engin'den aldım gittim. Engin kullanmıyormuş bunları. Hala al dedi, kullan dedi.
Aldığınızdan bile haberim yok. Bak nereden bildim biliyor musun?
Vallahi nereden bildin?
Ne bileyim.
Baksana ne kadar çok verdi çocuk bize. Bak.
Hmm.
Hala ben bunları aldım ama dedi kullanmıyorum dedi. Siz dedi kullanın dedi. Koy balığını dedi. Tamam dedim. Sağ ol yavrum dedi. Evet arkadaşlar. Paketleme işine geçeceğim birazdan. Şunu bir su daha yıkayayım ben.
Yıka yıka.
Bir su daha yıkayayım da. Şu kafa mı? Kafa kalmış. Hemen atalım. Kafayla yıkamış.
Olsun ya, kafasıyla beraber yiyenler var.
Ya 15 kilo. Az daha.
Çok. Çok o.
15 kilo. Şöyle arkadaşlar. Şu masanın üstüne bir dizeyim. Şu bulaşıkları neyi yıkamam lazım. Ondan sonra dondurucuyu ayarlamam lazım.
Geleyim mi?
Gelmene gerek var mı bilmiyorum ama.
Yok, böyle dolduracağız arkadaşlar biz.
He, devam et.
Evet, çekiyoruz.
Zaten videolar kısa oluyor diye kızıyor bana şeylerim, takipçilerim.
Ama çok koyuyorsun.
Oğlum bir tanesini çıkardınca ama iki paket iki paket çıkartırım ben. Bundan şimdi arkadaşlar Okan'ın hakkı var. Ondan sonra Bülent'in hakkı var. Misafirlerimin hakkı var. Yemek bulamadığım zaman çıkartırım. Yapacak yemek bulamadığım zaman çıkartırım. Garibin ne olur? Aldık işte balık. Hah. Bunu da Cengiz almış. Vallahi bakın. Çok kızdım ama biliyor musun? Çok kızdım Cengiz'e. Niye alıyorsun dedim. Kaç tabak çıkacak acaba?
Tezgahım neyi battı, hep balık oldu. Şimdi buraları hep temizleyeceğim. Gitmiş Cengiz almış arkadaşlar, ne diyeyim? Ne yapayım?
Nerelere gideyim?
Nerelere gideyim? Öldük vallahi, Melih abamdan temizleyecek diye geberdik ekmek çarpsın.
Daha dolu var.
Uf.
İkili ikili yapsan daha mantıklı değil mi?
Olur. Acaba kaç kilo koyuyorum?
Dökeydin.
Dökülmez. Kaç kilo koyayım acaba?
Elinin terazisine güveniyoruz. Çünkü sen Bahar'ın ev yemeklerisin.
Sağ olasın yavrum. Balıklı onlar, dokunma hiçbirine.
Ya
Anca temizledik.
evet arkadaşlar, elim rahat durmuyor.
Bir taraftan da yemek neyi yediler? Tanju hazırladı sofrayı, masayı.
Evet.
Benim elim balıklı.
Herkesin karnını doyurdum.
Evet, Tanju herkesin karnını doyurdu. Dostlar, dostlar. Şimdi ne kadar alsam acaba ben? Yarın şey yapacağım. Bu ne? Köpük. Sarımsak mı? Köpük. Şöyle iki pakette yarına mı ayırt etsem? Közleme yapacağım arkadaşlar. Gideceğim. Beyhan yemiyor ama Beyhan'a da bir şeyler hazırlarız. Yapacak bir şey yok. Mangalın başında yemek çok zevkli. Siz de gelin Tanju.
Şu kaşıklar falan çıktı ama.
Çıksın, ne yapalım? Ev hali. Yapacak bir şey yok.
Kimse görmeden.
Yapacak bir şey yok. Şöyle şunları da alayım. Bunlardan iki paketi herhalde gider.
Evet, bu yeter bize herhalde şu. Bu da çok ya.
Ne?
Şu. Değil mi?
Yok.
İyi mi?
O az. Bir paket daha alabilirim belki. Nasıl yağlı, nasıl?
Bereketiyle geldi o zaman.
Zaten haberleri de izlemedin mi sen? Hamsi çok şey.
Ben haber izlemiyorum.
He. İyi. Ben izliyorum haberleri.
İzlemezsem bile TikTok'ta geliyor önüme.
Ben haberlerin kralını izliyorum. Ah. A Haber izliyorum ben. Her şey güllük gülistanlık, seviyorum A Haber'i.
Evet.
İzliyorum ben de. Moralim yerine buluyor.
Bereket yağıyor, bereket.
Bunu herhalde közlemeye götürürüm. Hı.
Şimdi arkadaşlar şöylece kaç paket çıktı bakalım bir. Şunu da yumurtanın yanına koyuvereyim.
Oo, iyi çıkmış.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15 kilo olduğuna göre her biri birer buçuk herhalde. Birer buçuk kilo geliyor herhalde. Şunu az koymuşum. Şunu öyle şunu götürürüm közlemeye. Evet arkadaşlar. Bugün de balıklarımla birlikte şöyle poz vereyim. Dostlar öldük de geberdik dostlar. Gerçekten öldük ve geberdik. Bunları temizleyene kadar. Yesek mi yemesek mi bilmiyorum. Ama ana düşürdüm balığı da. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baharın ev yemeklerinden herkese sevgi ve saygılarımızı sunarken hayırlı akşamlar diliyorum. Allah her şeyi gönlünüzce nasip etsin.
Evet.
Evet.
Devam.
Rabbim kimseyi darda bunda koymasın.
Bu kim?
O benim Yusuf Usta. Levent Kırca arkadaşlar bu. Benim <laughs> Mevlüt Usta değil ya. <laughs> Mevlüt Usta da olabilir ama ben bunu böyle şey poşetlik olarak yaptıydım bunu Tanju.
Çok güzel duruyor ya.
Çok uzun zamandır önce yaptıydım bunu.
Ben yapacağım.
He, baksana ama nasıl özendim. İçinde poşet dolu bunun.
Evet. Güzel.
Evet arkadaşlar. Ben mutfağım aşırı derecede gösterebilirsin mutfağımı da. Çok dağınık bir mutfağım var şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben burayı temizlemem gerekiyor. Hadi hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Çorum Merkez'den sevgi ve saygılar. Görüşmek üzere.